Kızılcık Şerbeti dizisinin efsane karakterlerinden birisi olan Alev'in yeni sezonda olmayacağı yönündeki iddialar resmileşmişti. Yeni sezonun ilk bölümünde Alev'in doğum sırasında öldüğünü ve bebeğinin doğduğunu öğrendik. Alev karakterine hayat veren Müjde Uzman uzun zamandır tükenmişlik sendromu yaşıyordu. Geçtiğimiz hafta Gold Film yapımcısı Faruk Turgut, Özlem Gürses'in YouTube kanalında yaptığı açıklamada "Çok ciddi problem yaşadık. Bir video çekti, tükenmişlik sendromu yaşıyorum, artık sete gitmek istemiyorum diye. Ama hiç öyle olmadığını sonradan anladık. Şimdi başka bir diziyle anlaşmış. Sanıyorum Eylül-Ekim aylarında ekranda bir başka dizide olacak" ifadelerini kullandı. Buradan anlaşıldı ki muhtemelen Alev için bir ölüm senaryosu ilk etapta yoktu. Yani ölmeyecekti. Almanya'da gösterilip oyuncu sağlığına kavuşunca diziye dönecekti. Muhtemelen Müjde Uzman başka bir diziyle anlaşınca bu senaryo ortadan kalktı. Öldü gösterilip bebeği üzerinden bir senaryoya geçildi. Müjde Uzman ise yeni sezonda Aşk Evlilik Boşanma'da başrol oynayacak. Faruk Turgut'un çıkışı sonrası gelen eleştirilere yanıt veren Müjde Uzman, "Faturalarımı, kiramı siz mi ödeyeceksiniz? Uzun zamana yayılmış, bilmediğiniz problemler yaşamış insanlarla ilgili sonradan bir iki cümle duyup nasıl bu kadar her şeyi biliyor musunuz gibi iddialarda bulunabiliyorsunuz ya" diyerek tepki gösterdi.